Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Gündüz sizlerle canlı yayında buluşmuştum. Şimdi dünyadan Türkiye haberleri ve önemli kritik gelişmeler. İlk olarak can kardeş Azerbaycan, maalesef uçak kazası meydana geldi. Bu uçak kazasında birçok kardeşimiz hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. Tabii bu kaza hani akıllara birçok soru işareti getiriyor. Bu soru işaretlerinden en büyüğü ise bir sabotaj ihtimali var mı? Uçak üzerinde delikler gözüküyordu, kurşun delikleri gibi. Öyle mi, yoksa o kurşun delikleri gibi gözüken delikler taşların sıçraması sonrası mı oluştu? Uzmanlar araştırıyor. Azerbaycan'dan Kazakistan'a giden yolcu uçağı maalesef birçok kişi hayatını kaybetti. Azerbaycan'da bir günlük yas ilan edildi. Tekrardan hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyoruz. Geçmiş olsun can kardeş Azerbaycan. Pakistan Hava Kuvvetleri Afganistan içindeki Pakistan Taliban'ı noktalarını hedef aldı. Pakistan jetleri Afganistan içerilerindeki bu örgüte karşı yürüttüğü operasyonda Taliban büyük tepki gösterdi. Afganistan'dan yapılan açıklamada, Taliban yönetiminden yapılan açıklamada biz de Pakistan'a gerekli karşılığı vereceğiz, hazırlık içerisindeyiz dedi. Pakistan'da huzuru istemeyen, Afganistan'da huzuru istemeyen Amerika, Rusya, Çin, bu tür örgütlenmeler ve bu tür örgütlenmeleri destekleyen güçler her zaman kazanan güçlerdir. Pakistan'ı ve Afganistan'ı birbirine düşürerek bölgede esasen Pakistan'da artan Amerikan etkisine Çin müdahalesi olarak yorumluyorum ben buna sebep. Pakistan'da şu an yönetimde bulunan Şahbaz Şerif yönetimi daha çok Amerikan taraftarı. Hapse atılan İmran Han yönetimi daha çok Çin taraftarıydı. Çin ve Amerika hegemonyası Pakistan-Afganistan ekseninde ortalığı daha da kızıştırmaya çalışıyor. Türkiye, Türk devlet haklı Pakistan'ı ve diğer taraftan Afganistan'ı yalnız bırakmamalıyız. Aralarındaki bu sorunları bitirecek yönde Türk masası Afganistan ve Pakistan arasında kurulmalıdır. İnşallah olacaktır. Devam. Danimarka'ya devam ediyorum. Amerika'nın yeni başkanı biliyorsunuz Grönland'ı alacağım dedi. Grönland benimdir dedi Trump. Ve ardından Danimarka Grönland eksenine 1,5 milyar dolarlık askeri yatırımda bulunuyor. Yeni hava araçları, yeni savaş gemileri Danimarka Grönland'da konuşlandıracak. Trump ne diyordu? Benim burnumun dibinde başka ülkenin adası olamaz. Onun için Grönland bizimdir, Amerika'nındır babında çıkışı vardı. Bunun üzerine sadece Trump'ın bu açıklaması dahi Danimarka'yı tutuşturdu ve Danimarka savunma harcamalarını 1,5 milyar dolar daha da yukarıya çıkardı. Hani aklımıza gelmiyor değil. Çünkü Danimarka 1,5 milyar dolar savunma harcamasını arttırdı. Bunun içinde F-35'ler de var. İnsansız hava araçları da var. Savaş gemileri de var. Daha neler var neler. Acaba Trump bu açıklamaları yaparak Avrupa, Danimarka, Amerika'dan daha fazla silah alsın mı çıkışları?
Yani haracımı ver ey Avrupa, ondan sonra size ilişmem diyor Sarıların Trump. Dün Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev'le telefon görüşmesi yaptı. Suriye ekseninde ve Orta Doğu ve Kafkasya ve Zengezur koridoru birçok alanda görüşmeler yapıldı. Ardından burası çok ilginç, Sayın Aliyev'i kim aradı? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar Aliyev'i arayarak birçok konu görüşüldü. Şimdi Azerbaycan Başkanlığı arkada gördüğünüz fotoğrafla bu duyuruyu yaptı. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'i aradı diyerekten şu gördüğünüz paylaşım yaptı. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı Kıbrıs Türk Cumhuriyeti diyerek tanınmanın geldiğinin altı çiziliyor. Haydi inşallah. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İnşallah yakın zamanda Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ilk tanıyan ülke Türkiye'den sonra can kardeş Azerbaycan olacaktır. Allah'ın izniyle haydi hayırlısı diyelim. Erdoğan Aliyev'i aradı, ardından Tatar Aliyev'i görüştü. Erdoğan, Aliyev, Tatar üçlü zirve diyelim biz buna. Hayırlı olsun kardeşler. Devam. Diğer taraftan Türk ordusu ve Azerbaycan Türk ordusu. Komutanlar bir arada. Fotoğrafı görüyorsunuz. Hani Bakü'de bir araya gelen Türk yetkililer, Türk askeri yetkililer acaba ne konuşuldu? Zengezur, Kafkasya, Ermeniler, Daşnaklar yine bir işler mi pişiriyor? Onlara karşı hazırlık mı? Haydi bakalım, hayırlısı inşallah. Görüşmeden tek kare bu. Türkiye, Azerbaycan, iki devlet bir millet, yeri geldi mi? Tek devlet tek millet, bam bam güm. Devam. Geçiyorum Suriye ekseninde yaşanan gelişmelere. İran, Suriye'nin yeni yönetimi ve lideri Ahmet Şara'dan 30 milyar dolar bizim paramızı verin dediydi. Biz İran olarak Suriye'ye Esad zamanında 30 milyar dolarlık yatırım yaptık, paramızı geri istiyoruz dedi. Ahmet Şara'dan 10 numara cevap geldi. Önce MİT Başkanımızın Şam'ı ziyareti, ardından Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ın Şam'ı ziyareti, Ahmet Şara ile görüşmesi ve Ahmet Şara'dan İran'a cevap. Nah alırsın. Esas sen bana 300 milyar dolar para vereceksin. <laughs> Sen ey İran Suriye'nin zenginliklerini çaldın. Onlarca yıldır çaldığın bu zenginliklerin ve birçok yeri mahvettin, yaktınız, yıktınız. Bunun karşılığı en azından 300 milyar dolarlık bize para vereceksiniz, tazminat vereceksiniz. Çıkışı Ahmet Şara'dan, Suriye'nin yeni liderinden İran'a geldi. Helal olsun be, Allah'ına kurban. İşte öyle. Pers bir istedi, bizimkiler 10 istedi. Yetmez ama evet. Şimdi var ya, İran'a her platformda dava açacaksın. Böyle İran'ın, Perslerin boğazına çökeceksin. Ahmet Şara İran'dan 300 milyar dolar isteyince Persler pert. <laughs> Uy.
İran Dışişleri Bakanı Abbas, Suriye'de zafer kazandığına inananlar sabırlı olmalıdır. Zira gelecekte pek çok gelişme yaşanacak. Bak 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 bak. İran Dışişleri Bakanı açıkça Suriye'yi ve üstü kapalı Türkiye'yi tehdit ediyor. Yani çok fazla zaferlerinize sevinmeyin. Suriye'de büyük değişimler ve dönüşümler yakın zamanda gerçekleşecektir diyerek Suriye'de uyuyan hücrelerine mesaj gönderiyor. Hani ortalığı karıştırın, saldırılar yapın, onu yapın, bunu yapın mesajı İran'dan Suriye'de bulunan saklanmış şebbihalara, Pers kafalılara, Esad kafalılara. Ula. İran'ın canı çok fazla yandı Suriye'de. İran bunu beklemiyordu. Felaket şekilde canı yandı. Türkiye İran'a ve Rusya'ya Suriye'de okkalı bir tokat attı. Şimdi İran bunun acısını çıkarmaya çalışacak. Ama ve lakin kadim Türk devlet haklı. Elbet bu Pers yönetiminin Acem kafalıların oyunlarını boşa çıkaracaktır. Onların atacağı adımlara biz 10 adımla çok farklı yönlerden karşılık vereceğiz. Haydi bakalım Pers, haydi. Elinden geleni ardına koyma. Ondan sonra bizim cevabımızı bekle. Tişrin Barajı, Elbap. 8 yıl aradan sonra Tişrin Barajı'nın suyu Elbap'ta akmaya başladı. Arkada o anları gösteren videoyu görüyorsunuz. Hani şimdi bu barajın suyunu hemen kullanmayın kardeşler. Biraz böyle sabredin. Tişrin Barajı biliyorsunuz YPG PYD'nin kontrolündeydi. Bir haftadır orada çatışmalar sürüyordu ve Tişrin Barajı'nın kontrolü sağlandı. Elbap'a Tişrin Barajı'ndan su verilmeye başlandı. Arkada haritayı paylaşıyorum. Barajın güvenliği iyi sağlanmalı çünkü bu YPG, PYD, gavvat Amerikacılar, gavvat Boskovçular bu suyu zehirleyebilirler. Aman ha, aman Allah korusun. Onun için tam böyle o bölge temizleninceye kadar bu suyu içmeyin, kullanmayın. Bir bannikte zirtakiler atalım. Yunan dellendi. Yunan askeri öğrenciler ve Kıbrıs Rum askeri öğrenciler İstanbul'da Ayasofya Camii'nin önünde Yunan bayrağı açtılar. Kıbrıs Rum bayrağı açtılar. Heh. Anında çılok kelepçe takıldı, tutuklandılar. Yunanistan'da acil durum ilan edildi. Oo, askerlerimiz, öğrencilerimiz Türkler tarafından tutuklandı. Onları kurtaralım. Lan ne ortalığı ayağa kaldırıyorsun? Al. <laughs> Zaten öğrenciler tutuklandı, sorguya çekildiler, ardından sınır dışı edildiler. Ayasofya, öyle bayrak açarak bizimdir hayalleri yapma ey Yunan, ey cücük Kıbrıs Rumları. Bak zaten doluyuz. Bize tatlıyı erken yedirme. Bize zirtaki tatlısını, cücük Kıbrıs Rum tatlısını erken yedirmeyin. Larnaka Kıbrıs Rum tarafında kaldı. Hala Sultan Hazretleri Türbesi Kıbrıs Rum tarafında kaldı. Hala Sultan. Ey Yunan. Adalarımız 12 adalar, Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, tüm adalarımız Batı Trakya. Bak Bize tatlı yerken yedirmeyin. Uslu puslu oturun. Öyle bayrak açaraktan yok Ayasofya Helen'dir, yok Ayasofya Rumlarındır, Yunanlarındır, zarttır zurttur. Gidin lan. Oralara biz kılınç hakkı. Yiyorsa gelin kılınç hakkıyla almaya çalışın bakalım. Ne alacaksınız? <laughs> Babayı alacaksınız. <laughs> Ondan sonra hazır elinizdekinden de olacaksınız. Zaten olacaksınız da o vakit daha hızlı gelmiş olacak. Neyse. Arkada Yunan başetini görüyorsunuz. Ayasofya'da Yunan bayrağı açan öğrenciler tutuklandı. Askeri öğrenciler geri sınır dışı edildiler. Yunan basınında Türkiye ve İsrail manşeti, arkada manşeti görüyorsunuz. Yunanlar diyor ki Türkler iyice heyecanlandılar. Türkiye, İsrail savaş tamtamları çalıyor, savaş davulları çalıyor. Türkler Kudüs'e bayrak dikmek için heyecanlandılar. Önce Ayasofya, ardından Şam Emevi Camii ve şimdi sırada Kudüs, Mescid-i Aksa diyor Türkler. Manşetinde Yunan'ın. Evet Yunan, aferin, doğru söylüyorsun ama bir şeyi atlıyorsun. Larnaka, Kıbrıs, Larnaka, Hala Sultan Hazretleri'nin türbesi. Orası da inşallah fetholunacaktır. Orası da Rum'un işgalinden kurtarılacaktır inşallah. O da var canım, orayı eksik atlamayın. Yunan akademisyenler arkada gördüğünüz haritayı paylaşıyorlar. Ve şunu anlatıyor Yunan akademisyen. Türkiye'nin hayalleri. 1974 yılında Kıbrıs'ı işgal etti. Bugün hala adanın yarısı Türklerin işgali altında. Sözde işgal. Zıt, <laughs> ağzına yandım. Siz işgal ediyorsunuz. Neyse, devam edelim. Yunan akademisyen şöyle devam ediyor. Onlarca yıldır Suriye'yi işgal etme hayali kuran Türkler sonunda başardılar. Ve şimdi Türklerin hayali İsrail'i çevreleyecek tüm bölgenin kontrolünü sağlamak istiyor. Türkler Ürdün istiyor ve Mısır istiyor. Ancak Mısır'da Sisi ve Ürdün'de Kral Abdullah devrilirse Türkler bunu başarabilecek ya da Mısır Başkanı Sisi ve Ürdün Başkanı Kral Abdullah Türkiye'nin emrine girerse, Türkiye'nin dediklerini yaparsa anca o zaman kurtulurlar babında bir haber, bir analiz Yunan akademisyenden. Yani Türkiye, Mısır, Mısır zaten bizim. Sisi istese istemese bunu kabul edecek. Ürdün. Ürdün'de işte sıkıntı var çünkü Ürdün İngilizlerin koruması altında. Biz planı yaparız. Kadim Türk Devleti o planı uygular. Günler, haftalar, aylar, yıllarca sabrederiz. İlmek ilmek döşer, dokur, ardından gereği yapılır evelallah. Ve dahi nasıl Kıbrıs'ta yaptıysak, nasıl Suriye'de yapıldıysa, nasıl Katar'da, nasıl Libya'da, nasıl Somali'de olduysa, nasıl Karabağ'da can kardeş Azerbaycan'la beraber Azerbaycan kahraman Türk orduları Karabağ'ı Daşnak işgalinden kurtardıysa, Mescid-i Aksa davamızda, Kudüs, Filistin davamızda elbet Mısır istediğimize gelecektir, Ürdün istediğimize gelecektir. Ya da Ve arkada Amerika Birleşik Devletleri'nin paylaştığı bir harita. Uzun zaman sonra ilk kez Amerikan uçak gemileri tamamen Akdeniz'i, Doğu Akdeniz'i terk etti. Hiçbir Amerikan uçak gemisi ve Amerikan uçak gemisi savaş filosu Akdeniz'de bulunmuyor. Hepsi çıktı. Rusya civarlarında, diğer taraftan Çin civarlarında başka yerlere odaklandılar. Olay şu ki sevgili dostlar, Amerika bir taraftan Çin'e, diğer taraftan Rusya'ya, o bir taraftan İran'a odaklandı. Orta Doğu, Türkiye Suriye'yi fethetti, İsrail'i viyak viyak ediyor, Yunan cırt cırt ediyor. <laughs> Cüce Kıbrıs Rumları kafesine kümesine girdiler, öyle kaldılar saklanıp. Yeni Amerikan yönetimi Trump'la beraber tamamen çok farklı bir şekilde yol alacaktır. Amerika tamamen Türkiye ile beraber yol alacak. Bu yeni dönemde Trump, Erdoğan ne derse o yolda adımlar atacaktır. Orta Doğu'da inşallah bizim önümüz daha da fazla açılacaktır. Amerikan uçak gemileri Akdeniz'i, Doğu Akdeniz'i terk etti canım. Meydan Türk uçak gemisine kaldı. TCG Anadolu uçak gemisi, amfibi çıkarma gemisi, insansız uçak gemisi. Ne derseniz bize kaldı canım, bize. Fransa Charles de Gaulle uçak gemisi ikide bir Yunan'ın yanına gidip geliyor, Girit'in oraya gidip geliyor. <laughs> Ona bir çakacağız elektronik harbi, <laughs> rotasını şaşıracak. Artık gider Atina'ya mı dalar, Mitsotakis'in sandalına mı vurur, neye vurur? Onun da o vakti gelecektir. Şimdilik bırakın cillensin oralarda, gezsin dursun. Türkiye-Amerika Savunma Bakanları görüşme. Yaşar Güler Paşa'mız Amerikan Savunma Bakanı'yla görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmenin akabinde Amerikan uçak gemileri zaten bölgede kalmadıydı ve YPG, PYD daha da alevlendi, tutuştu. PYD tarafından yapılan açıklama aynen şöyle. Amerika bizi yalnız bırakıyor, Trump geliyor. Biden yönetiminin generalleri, Biden yönetiminin bakanları, Pentagon falan bizi tamamen unuttular. En son telefon görüşmesi de Amerika-Türkiye arasında böylece yapılmış oldu. Ve ardından Savunma Bakanımız, Dışişleri Bakanımız bir araya geldiler. Savunma Bakanı Yaşar Güler Paşa'mız ve Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan bir aradalar. Oo. Amerika ile görüşme, ardından Hakan Fidan'la görüşme. Geri sayım. Sabrediyoruz ya, durun. <laughs> Heyecanlanmayın kardeşler. Çocuk bile 9 ayda doğuyor. Durun ya. Durun. Güzel günler geldi Allah'ın izniyle. Daha da güzel günler gelecektir inşallah. Bazen ikileri bir geri, bazen iki geri bir ileri ama ileri daim ileri. Bu eksende devletime güveniyorum. Devletim var olsun, milletim sağ olsun demeye devam edeceğiz. Elbet Suriye'de Aynelarap, Haseke, Kamışlı, petrollerimiz, Ayn İsa ve diğer diğer bölgeler tamamen cıncık gibi yapılacaktır. Ya seve seve ya sektüre sektüre.
Biz onlara güvenli şekilde bölgeyi terk etmesi için vakit tanıyoruz. Kendileri bilirler. Canı çekene canı çektiği kadar pambığı da tıkarız, tıpayı da tıkarız. Ya pambık tıpa pahalı arkadaşlar. Silikon milikon onlar da paraya. Neyse. Kavvada Amerika'ya attıkları o taşları toplasınlar. Kendileri bir tarafına tıkıp kaçsınlar. Biz tıkarsak, biz pambığı ittirdiğimizde dalak, böbrek, ciğer, şişhane her tarafta <laughs> viyak viyak ciyaklayacaklar. Ve Arap dünyası tamamen Türkiye'nin kontrol eksenine girdi. Suriye'de gelen büyük zaferler, büyük fetihler ardından Arap dünyasında Türkiye'ye yönelik kritik ziyaretler ve kritik davetler var. Bu eksende Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı Bin Zayed, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'ı davet etmişti. Sayın Hakan Fidan Abu Dhabi'de Birleşik Arap Emirlikleri'nde görüşmeyi, fotoğrafları görüyorsunuz. Hani Baya Başkanı Bin Zayed'de gayet samimi bir fotoğraf. Ya şu dikkatimi çekiyor. Hakan Fidan'la görüşen her lider adeta adamın gözünün içine böyle gözlerini alamıyorlar ya. Şöyle bakıyorlar. Geçtiğimiz günlerde Ukrayna Başkanı Zelenski'nin Hakan Fidan'la görüşmesi vardı. Böyle bakıyor. Hakan Fidan ilerliyor, daha arkadan şöyle bakıyor. Bakmaya devam ediyor. Nasıl bir etki altında kaldıysa. Bin Zayed de benzer bir etki altında. Ve diğer fotoğrafta Sayın Hakan Fidan, Birleşik Arap Emirlikleri Dışişleri Bakanı'yla beraber fotoğraf. Mekanın sahibi kim? Zaten belli oluyor. Yönettiğimiz, yüzyıllarca huzurla ve güvenle yönettiğimiz topraklardaki işte yeni devletçikler, bunların hepsi bizim içimizden çıktı. Yani daha bundan 100 yıl önce bu devletler yoktu. Onun için babalarını iyi biliyorlar, unutmasınlar. Unuturlarsa Türk devleti hatırlatmasını çok iyi bilir. Her taraftayız, her yerdeyiz. Bu eksende ilerlemeye devam edeceğiz inşallah. Ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.